Herkese merhaba. Bugün biraz bu bankacılık sistemi, bankacılık çağrı merkezi üzerine birazcık e, konuşalım, biraz sohbet edelim. Çok çünkü dertliyim ben bu arkadaşlardan. Özellikle çağrı merkezinde çalışan arkadaşlardan. Şimdi gelin hep beraber bu çağrı merkezi sistemini e, bir baştan yazalım. Bunların böyle bir beyinlerini bir dumur edecek, dumur edelim mi şu çağrı merkezinden bizi arayan kişileri? Şimdi bu arkadaşların ben çağrı merkezini kapatıp, telefonları böyle komple kapatıp WhatsApp üzerinden bizimle iletişime geçmelerini e, uygun buluyorum. Mesela şimdi o çağrı merkezinde çalışan arkadaşlara bakalım. Hepsi böyle şirin şirin iktisat mezunu, işletme mezunu kız arkadaşlarımız, erkek arkadaşlarımız böyle çıtı pıtı giyiniyorlar. İşte orada birazcık çalışıyorlar herhalde, part time falan çalışıyorlar orada. Ondan sonra birazcık ilerliyor, bankanın esas yerine geçiyorlar. Şubeye geçiyorlar. Orada da birazcık kredi kartı sattırıyorlar. Sonra oradan da artık geçebilirse şubenin içerisindeki bir büroya veya bir yatırım danışmanı falan filan oluyor ki yatırım danışmanlığı hikayesine hiç girmiyorum. Yani neden güzel kadınlardan yatırım danışmanı seçiyorsunuz onu da anlayabilmiş değilim. Yani karşı tarafa neyi pazarladığınızı birazcık kontrol edin. Ee, burada, burada bulunmak isteyen kız arkadaşlarımıza diyecek hiçbir lafım yok. Burada bulunmak istiyorsanız olun. Ama e, karşı taraftaki kişiyle olan diyaloğunuzda neyi pazarladığınıza da dikkat edin derim ben burada. Yani çünkü burası kişinin kendisi için ilerleyen dönemlerde e, çok böyle hoş karşılayabileceği yerler olmayabilir. O sebeple dikkat edin derim ben. Herkesin ahlakı kendine. Neyse, şimdi bu çağrı merkezlerinde çalışan arkadaşların ne gecesi var, ne gündüzü var. Ne sevgisi var, ne de saygısı var. Şimdi en başta başımdan geçen bir olay. Cumartesi günü saat sabahın dokuzunda, dokuzu on beş mi geçiyor, beş mi geçiyor? O sırada da geç yatmışız. Alperen'in maçını izliyorum. Houston Rockets'ta kral oynuyor çocuk bu arada. Alperen fena. Alperen'e iyi bakın Alperen'e. Coşturuyor. Türkçe öğretiyor Houston'lulara. Houston, Houston orada mısın? yirmi bir yaşında adam kırılması gereken hemen hemen her rekoru kırdı. Yani Michael Jordan'ların, Shaquille O'Neal'ların, o büyük oyuncuların yapamadığı, Wilt Chamberlain'lerin yapamadığı şeyi Alperen yapıyor. Ben takip edin derim. Bu Hidayet'e, Mehmet Okur'a falan benzemiyor. Daha başka bir denklemde bu çocuk. yirmi bir yaşında All-Star seçmelerine giriyor. Neyse, konumuz Alperen değil ama onun üzerinde bir gün konuşuruz. Şimdi cumartesi günü saat dokuzu beş geçe on geçe beni aradı. Uyku sersemi kalktım. Dedim ki yazık dedim, kız dedim, hani kız arıyor genelde, kız arar. Sabahın dokuzunda oğlan arar zaten suratına kapatırım. Aradı bu kız arkadaş. İşte biz bilmem ne bankasından arıyoruz. Dedim ki çok affedersiniz, çocuğum mu oldu dedim. Kadın şöyle bir dumura uğradı. Nasıl dedi ya? Çocuğum mu oldu dedim. Yo. Ya kardeşim cumartesi sabahın dokuzunda ne satıyor olabilirsiniz dedim ya. Neyin haberini veriyor olabilirsiniz? İnsanın çocuğu olsa dedim. Lan bekler bir onu on biri kuşluk vaktini bekler dedim ya. Neyin haberini vereceksin abla dedim. Merak ediyorum Allah aşkına söyle dedim. Sonra bu arkadaş dedi ki direkt.
İşte e, size neyle hitap etmek istiyorum? Ne, ne, ne fark eder? Ne fark eder? Yani her şeyi çözdük, bitirdik biz bankayla olan bu faiz, yüksek faiz, düşük faiz geliri, paramın işte o küsuratlarına el konulması falan. Buraları açtık. Tek derdimiz bizim nasıl sesleneceğim meselesi mi? Ya kısaca gel de bana ya. Ya da kısaca aradığımda aç ulan desem bana kısaca. Ne, ne, ne diyeceksin sen bana? Allah Allah. Ya Ömer dedin, biz hayır bana Faruk de, Faruk dedin hayır bana Ömer de mi dedin? Dedim yani. Ne dedim yani? Ay şimdi konuşalım ya. Niye bu kadar şey yapıyorsunuz? Bir sohbete bir girin. Hemen böyle sınırlarla giriyorsunuz. Yani siz ne istiyorsanız ben size onu diyeceğim. E belki hayatım demeni istiyorum. Belki balım demeni istiyorum. Ömer'im demeni istiyorum. Faruk'um demeni istiyorum. Nasıl seslenmek? Sen nasıl seslenmek istiyorsan öyle seslen bana bacım dedim ya. Kardeşim diyorsan kardeşim, abim diyorsan abim. Ki kadınlara da abi demek yakışmıyor bu arada. Ya işte paşam görüyorsun yani. Vallahi kadınlara seçme seçilme hakkını verdin de hala işte seçemiyorlar. Millet zannediyor ki sandık kutusunda seçtiği belediye başkanıyla kadına seçme ve seçilme hakkı verildiğini zannediyor. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Tövbe ya Rabbim. Kardeşim Atatürk bunun örneğini ilk Latife Hanım'la zaten verdi. Latife Hanım Atatürk'ü seçti. Daha var ya Atatürk Ankara'dan çıktığında, tamam mı? Hani dedi ki bunlar, ulan dedi bunlar dedi İzmir'e gelirlerse dedi bunun dedi kalacağı ev aha burası dedi. Bunların zaten geçmişte bir yani bu kız koymuş kafasına Atatürk'ü. Yani seçme seçilme hakkına bak ya. Latife Hanım'daki şu verdiği ee, yetkiye bakın yani tırnak içinde. Atatürk'ü seçti bu kadın. Sonra elinde tutamadı. Kadınsal mazeretler. Mandalina yiyecekti Atatürk akşamları evinde oturup. Beraber Survivor izleyecektiniz. Sen Turabi'yi destekleyecektin, o Adem Kılıç'ı. Kenardan da Avatar Atakan çıkacaktı yani, değil mi? Atatürk'ten böyle bir atı paşalık bekliyorsunuz. Lan devlet kurdu bu adam be. Bu adam mandalina yer mi? Portakal yer mi? Kıtlama çay içer mi? Akşamleyin evine oturup. Tabii ki profesörleri alacak, ilim adamlarını alacak. Çünkü bu adam sohbet ehli. Sohbet ederek ufkunu açıyor. O adamların bildiklerine bakıyor. Kendi bildikleriyle de onu bir birleştiriyor. Ortaya değişik bir şey çıkıyor işte. Ve işin garip tarafı Adnan Menderes'i de var eden Atatürk'tür. Yani onu keşfedip sen Ankara'ya gel, seninle bir görüşelim diyen de Mustafa Kemal Atatürk'tür. Mustafa Kemal'in halefleri Mustafa Kemal'i yüceltmedi. Düşmanları Mustafa Kemal'i yüceltti. Mustafa Kemal'i sevmeyenler yüceltti. Kadir Mısırlıoğulları yüceltti. Adamlara sövmeyin bu kadar. Kadir, Üstad Kadir, ne? Üstad Kadir Mısırlıoğlu. Üstad. Tambur çalıyoruz ya, bizim üstada ihtiyacımız var yani. Onlar yüceltti bu adamları. Bırak sövsünler. Bırak sövsünler. Sövmekten zarar gelmez. Ya bu memlekette Atatürk'ü koruma yasası Adnan Menderes döneminde çıktı ya. Ne ara ihtiyaç duydunuz kardeşim yani?
<laughs> Neyse. Şimdi bu bankacı kardeşlerimiz bizi arıyorlar. Allah razı olsun. Sabahın dokuzunda, akşamın beşinde. Ya çağrı merkezindeki arkadaşların canı sıkılıyor. Diyorum bak, WhatsApp'tan yazın. Alo canım müsait misin yazsın. Ya da müsait misiniz? Tamam, çok laubali olmayalım. Şimdi oradan biz erkekler gıcız, böyle güzel sesli bir kadınla böyle temas ettiğinde kulağımız hemen böyle bir yavşarız yani. Düşünün, eskiden T R T'de kötü haberleri e, güzel sesli kadın spikerleri sundururlarmış yani. Halkta daha az etki olsun. Kadın sesi böyledir. Yani bazı yobaz arkadaşlar kadın sesinden irite olurlar ya, irite olmuyorlar. Coşuyorlar. O coşkunlarını, coşkunluklarını da dışarı vurmaya utanıyorlar. Şeriat çünkü e, onların bağlandığı tek nokta. Oradan hareket ediyorlar. O sebeple kadın sesini haram diyorlar. <laughs> İlginç yani, kadın sesi haram. Güzel. Kadın sesinin haram olması güzel. Duyamayana haramdır tabii. Şimdi arıyor arkadaş. Dedim ki ya, isminiz neydi dedim. Ben size neyle seslenmemi istersiniz? Atıyorum Yonca mıydı? Gülcan mıydı? Öyle bir şeydi ismi, hatırlamıyorum ben. Yonca diyelim. Ben size nasıl sesleneyim Yonca Hanım? Balım diyeyim mi size? He? Sevdiceğim diyeyim mi? Bak işte bu yavşaklığa girer. Öyle bir şey satmaya çalışan insanlara böyle e, karşı cins üzerinden. Çünkü karşı taraftaki adam bir şey satmaya çalışıyor. Ne kadar ne kadar seni sevebilir ya? Ne kadar sevebilir yani? Pavyona giden kadınları, erkekleri ne kadar sevebilirler? Parasın oğlum onun için ya. İçeriye girdiğinde onun için dolarsın yani. Seni o girer girmez seni kategorize eder bu. Biracı bu, şarapçı bu, viskici bu diye. Sen kendini ne ki fasulyeden zannediyorsun? O kadın seni dinliyor olması zaten bile sana lütuf. Al, iyi ki de varsın bu arada sen. O pavyonları kim dolduracak? Bana kaldı mı pavyonlar aç kalır. Neyse, arkadaş arıyor, diyor ki şimdi birbirimize nasıl sesleneceğimizin şeyini çözdük. E, problemini çözdük. O bana Ömer Bey diyor, ben ona Yonca Hanım diyorum. Şimdi seviye bu seviye. Şimdi bana bir şey satacak bu arkadaş. Bir kere ilk başta bir güven oluşmadı aramızda. Çünkü seslenmede sıkıntı. Daha bana nasıl sesleneceğini bilmiyor. Tanımıyor beni yani. Beni tanımayan biri hani orada yazan birkaç tane e, bilgiyle işte şurada doğdu, işte şu kadar kardeşi var, şu kadar gelir var falan beni kategorize ediyor kendi bilgisi üzerinden. Şimdi ben de onu kategorize ediyorum. Çünkü diyorum ki bunların hepsi standart zaten. Standart iktisat fakültesi öğrencisi kız tipi. Güzel olurlar, çok güzel olurlar. O bankacılar hep güzel olur. Niyeyse. Para, paradandır herhalde. Diyor ki e, güvenliğiniz açısından diyor. Bak benim güvenliğim açısından diyor. E, doğum tarihini ve doğum yerinizi, doğum yerinizi ve tarihini e, gün, ay, yıl olacak şekilde lütfen söyler misiniz diyor.
Şimdi bunu neden soruyorsun? Yani biz sizin doğum gününüzü kutladık, hatırlıyor musunuz? Bakın doğum gününüzü kutladık, size çok önem veriyoruz. Çünkü hemen hemen her banka geri zekalı değilse e, müşterisinin doğum gününde müşterisine bir iyi ki doğdun der. Yani bu, bunu yapmıyorsa bu arkadaşlar hakikaten nasıl batmıyorlar merak ediyorum. Bazı arkadaşlar var borsadan banka hissesi alın diyor. Ki borsayla da hiç alakam yok. Yok işte alakam yok demeyeyim. Bir iki halka arz aldım yani. Duruyor da hala. Aman umurumda değil. İşte kumarın değişik bir versiyonu. Neyse. Ee, gün ay yıl olacak şekilde diyor. Şey yapın. Sizi doğum gününüzde aradık. Hani o günü de hatırlayın diyor. Bak şimdi ilk başta o isim mevzusunu hallettikten sonra ilk güven teşkil edilmeye başlandı. Ben biliyorum senin doğum günü. Sen beni biliyor musun diyor. Tamam kardeşim. Hiç sıkıntı yok. Söylüyorum gün ay yıl. Söyledim. Bir de diyor annenizin kızlık soyadını rica e, sizden rica edeceğim. İkinci harfini diyor. İki ve üçüncü harfini. Sağ olsun yani on beş on altıyı sorsa tek tek oku, hesap et, yumuşak G miydi, I miydi falan filan. Şimdi biz buna gün, ay, yıl şeklinde söyleyip arkasından da annemizin kızlık soyadını veriyoruz ya. Şimdi ben aynen şöyle söyledim. Dedim ki hanımefendi, beni arayan sizsiniz. Teknik olarak dedim güven vermesi gereken sizsiniz dedim. Ben değilim. Neden dedim benim annemin kızlık soyadının ikinci ve üçüncü harflerini istiyorsunuz? Siz kendi annenizin kızlık soyadının ikinci ve üçüncü harflerini söyleyin. Yani orada Vodafone, orada Garanti, orada İş Bankası yazıyor diye ben size niye güveneyim? Nereden bileyim böyle bir hattı hacklemediğinizi? Yani benim bilgilerimi benim ağzımdan duyarak neye ulaşmaya çalışıyorsunuz? Bir de bunu dinliyorlar diyor. Hangi gerizekalılar dinliyor bunu? Gerçekten merak ediyorum. Ulan çağrı merkezinin konu şikayet üzerine dinliyorlar herhalde. Kimsenin dinlediği yok. Abi boş boşuna niye kayıt yapıyorsunuz? Dünya kadar güzel sokak sanatçısı var. Gidin bunların sesini kaydedin ya. İşlerinden bir Koray Avcı gibi dünya kadar adam çıkar. Böyle şey olur mu? Dedim ki ya siz bana bir şey satmaya çalışıyorsunuz. Benim güvenilir olup olmadığıma bakıyorsunuz. Oğlum sizin bir kere ben güvenilirliğinizi nereden bileceğim? Yok ki karşımda senin bilgilerinde. E bizim bilgilerimiz var. O zaman niye soruyorsun kardeşim bana varsa? Ayrıyeten bir şey satacaksan sat. Benim telefonum o esnada bir başkasında ne geziyor zaten? Hayır erkeğim, kadın olsa diyeceksin ki hani eşiyseniz kendisine verin. Ya da kadınsam işte erkek sesi çıkarsa işte eşinize verin, sevgilinize verin, neyse yanınızdaki adama verin falan. E erkek sesi geliyor. Ayrıyeten bunun bir ses tanıma programı yok mu? Geri zekalı mı bu makine? Zaten orada benim o ses frekansımdan şeyi söylemez mi bu Ömer diye? Ne, ne, neye ulaşmaya çalışıyorsunuz yani? Niye oradaki kadınlara zulmediyorsunuz? Aptal aptal hiç inanmadıkları malları o insanlara sattırarak. Satış yapmaktan başka bir şey yapmıyor o insanlar. Ve inanmıyorlar ya. Diyor ki senin kredi kartının limitini diyor on bin liradan on beş bine çıkarayım mı diyor.
Balım dedim, cumartesi cumartesi bu mu sana dert oldu dedim ya. Hangi gerizekalı aratıyor? Siz neye göre arıyorsunuz? Hangi algoritmayla arıyorsunuz dedim ya. Şimdi ben bu bankacılık sisteminin bu densiz saatte insan aramasının cüretinin intikamını bunlara göstermem lazım. Yani ya o esnada birileri ölüyor olabilir. Benim başım belada olmuş olabilir. Yani tek derdim bitti. Hani benim kredi kartımın limitini on bin liradan on beş bin liraya çıkartacak. Yani buradan neye ulaşmaya çalışıyorsunuz? Ya velev ki on bin liralık değil de on iki bin liralık harcadım. Ulan yüzde on komisyonla çalışsanız yirmi lira yapar ya. Kesin benden yirmi liraları otuz liraları ay başında. Ya bir daha be, hakikaten benimle muhatap olmayın ya. Borcum varsa borcum için arayın beni. Diyorum sabahın dokuzunda sekizinde çocuğun olmuş diye gelse birisi, yemin ederim bek niye öğleyi niye bekleyemedin derim yani. Dünyada çocuk sahibi olmaktan daha büyük bir şey var mı? Güzellik var mı? Ama hani buraya da siz bu kadar müdahale etme hakkını kendinizde nerede buluyorsunuz ya? Ayrıyeten sizin inanılmaz seçenekleriniz var yani. Hani bir banka bana yamuk yaparsa gider öbür bankaya. Kart finans mesela. Öğrenciyken kredi kartı istedim, vermedi arkadaşlar. Niye? Size güvenmiyoruz. Dedim bak keser döner sap döner, gün gelir hesap döner. Şimdi it gibi peşimde dolanıyorlar. Sana kredi kartı vereyim diye. Almıyorum. Almıyorum çünkü siz bana para lazım olduğu dönemde beni kendi müşteriniz yapmadınız. Bana layık görmediniz. Yine gittik garan- bir garanti bankasına sanırsam. Ya da vakıf mıydı? Garantiydi. Dedim ki ya ben dedim iki bin sekiz yüz lira benim kredi kartı aidatım var. O sırada zamlar gelmiş falan. iki bin sekiz yüz lira neye yetiyor Allah aşkına? Bir de bu benzin iki bin sekiz yüz lira olmuş. Ya dedim bunu arttırayım ben, cebimde para olmuyor. Dedim ki bunu dedim bir on bin falan yapalım. Bize dedim maaş bordronuzu getirin. Lan bir iki gün önce siz aradınız. Ömer Bey kredi kartı limitinizi yükseltelim mi diye. E ben de yüks- e şimdilik iyi duruyor. Ben kredi kartı kullanmıyorum. Kullanmamaya çalışacağım. İnşallah da ihtiyacım olmaz diyorum. Sonra kredi kartına ihtiyaç diyorum. Bana bu sefer diyoruz ki bordro getir. Almıyorum lan dedim. Gittim başka bankadan kredi kartı aldım. Bir bu kadar salaksınız işte ya. Hakikaten bu kadar salaksınız. Nasıl batmıyorsunuz ben merak ediyorum. Batmamanızın tek sebebini söyleyeyim mi? Para öyle bir denklemde ki. Para bir geri zekalının elinde bile değer kazanıyor. O sebepten dolayı batmıyorsunuz. O personellerinize falan filan davranış şekillerinize bakıyorum. Ayıptır ya. Ayıptır yani. Bana bazı bankacı arkadaşlar anlatıyordu. Topuklu ayakkabı giymek zorundalar. Neden? Para, imgeye bakın yani. Paranın olduğu yerde güzel kadın olur. Güzel kadınlar. Hepsi çok güzel. Birbirinden güzel. Yani para sahibi olursanız bu kadınlarla iletişime geçersiniz. Böyle Hanzolarla, Denyolarla değil yani. Peki kadınlara ne satıyorsunuz bu arada? Ya bakıyorum bankacılara çoğu e, sabahlara kadar hesap yapmaktan, hesabı denkleştirmeye çalışmaktan yarısı saç ektirmiş bu bankacı erkeklerin çoğu.
Lütfen. Özellikle e, bankalar için söylüyorum. Kardeşim arayın. Aramayın. Önceden bir WhatsApp'tan bir mesaj atın. Müsait misin? Sizinle tuvalette konuşayım. Efendime söyleyeyim, yemek yerken konuşayım. Sizinle en böyle canımın sıkıldığı anda konuşayım. Terapi yapın bana ya. Beş dakika oturalım. O günkü derdimi anlatayım yani. Sonra ne satacaksın? Kredi kartı mı satacaksın? Kredi kartı limitini mi yükselteceksin? Hisse mi satacaksın? Borsaya mı oynattıracaksın? Sonra o gelir zaten. Oradaki kızları da sulamak, yazmak zorunda değiliz yani. Öyle bir mecburiyetimiz yok abi. Hayatta herkesin eksiği kadın, kız, erkek değil yani. Bırakın o kadınları da insan insan olarak o kadınların erdemini açığa çıkartın. Onlara böyle bir Instagram e, influencerlar, influencerların mı neydi o işte Instagram şeycileri gibi. Ne, ne nedir ya o kızlara, yazık değil mi o kızlar? Hadi o kızların elinde başka malzeme yok diyelim ki. Öyle olduğunu varsayalım. Sadece güzelliklerini sergiliyorlar ya, ifşa ediyorlar ya. E bu bankacı kızların çoğu üniversite mezunu, fakülte mezunu. Hepsi hanım hanım. Ne bu kadınları böyle kullanıyorsunuz? Neye ulaşmaya çalışıyorsunuz? Parayı böyle mi kazanmaya çalışıyorsunuz? Sonra pavyona laf ediyorsunuz değil mi? Sonra bilmem nerelere laf ediyorsunuz. Yani bunun batın kısmında ettiğiniz e, zararların farkında değil mi insanoğlu? Yani yazık. O satış danışmanları güzellikleriyle bir şeyler satmaya çalışıyorlar. Yazık yani buralar ya. Çok üzücü yani buralar. İnsanlığın düşebileceği en ucuz yerlerden bir tanesi. Yemin ederim çok kararsız, kötü hissediyorum kendimi. Ben bir kadının, aciz bir kadının, bir şeye muhtaç bir kadın imgesini gördüğümde dayanamıyorum yani. Bir kadın nasıl bir şeye muhtaç olabilir ya? Ne yapar, ne olabilir ya? Kusura bakmayın yani. Ben bu aciz kadın imajını sevmiyorum. Hiçbir kadına da acizliğin yakıştığını düşünmüyorum. Acizliğin yakışacağı kişi daha çok erkeklerdir. Bize acizlik yakışıyor. İyi oluyor. Bizi tetikliyor acizlik. Ama kadına yakışmıyor. Kadına acizlik yakışmıyor. Hiç güzel gitmiyor. Kadını böyle değerlendirmeyin. Kadınlar kendinizi ezdirmeyin bu erkeklerin hazlarına. Sizin güzelliğinizi fark ettiklerinde dünyayı ayaklarınızın altına sereceklerinden emin olun. Bilin. Kesin sereceklerdir. Biraz bankacılık sistemine el attık. Kusura bakmasın bankacı arkadaşlar. Diyorum yani hakikaten bu çağrı merkezindeki arkadaşlar e, biraz e, zekalarını böyle salak şeyler harcamasınlar. Amirlerine, memurlarına desinler ki kardeşim bak insan psikolojisini bilmiyorsunuz. İnsan sosyolojisini bilmiyorsunuz. İnsan davranışını bilmiyorsunuz. Hani kafanızdan ne geçti? Cumartesi günü, günü biz bunun kredi kartının limitini arttıralım. Bu salak alışverişe çıkar. E işte alışveriş yapar. Yani alışveriş yapma isteği uyandı. Alacağım malzemeleri seçtim. Bir eksiğim kredi kartı limiti olursa inan bundan ilk sizin haberiniz olur ya. Sabah cumartesi sabah dokuzda da kahvaltımı yapmadan. Yani Yeni bir canlı türü bulunduğunun haberini bile versen inan o kadar heyecanlandırmıyor beni. Hani desen ki Ömer Bey hanımınız arıyor. İşte size çay yapmış hadi mutfakta sizi bekliyor desen yemin ederim ne satarsan alırım ben. Ne satarsan alırım. Karşı taraftaki insanlar bir de robotları arattırıyorlar. Bu bir bant kaydıdır. Ayıptır ya. Kardeşim robotlara cevap vermeyin. Robotlara cevap vermeyin. Size robot muamelesi yapan adamlardan beş kuruş para almayın. İlk başta benim insanlığıma bir değer ver. Robotmuş. Ben evde elekt- robot süpürgeyi çalıştırmıyorum ya. Ne yapayım? Evin yönetimini eline geçirir falan filan. Ne gerek var ya? Robot dursun yerinde. Robotla insan arayıp kredi kartı satıyorlar. Bir de müşteri hizmetleri. Ulaşabilene aşk olsun yani. on yıl önce, yirmi yıl önce gördüğüm e, arkadaşıma ulaşmayı başarabiliyorum. Müşteri hizmetlerine ba- ulaşmayı başaramıyorum. Ya o esnada sorunu çözmeniz problem değil ya. Benim konuşabilmem sorun, problem. Ne yanlış yapmış olabilirim? En fazla kredi kartını çaldırmışımdır. Tamam mı? Ya da ne bileyim yanlış yere para göndermişimdir ya. Ne hata yapmış olabilir? Kredi, yani müşteri hizmetlerin şu iki salak dert için niye bu kadar uğraştırıyor adamı? Aa öyle mi abi, tamam, birine yanlış para verdi mi çıkartır tekrar geri verir. elli kere mevzuat soruyorsunuz ya. Niye bu kadar insanın işini zorlaştırıyorsunuz? Bakın insanların işini zorlaştıranlara çok büyük lanetler gelmiştir. Yapmayın, insanların işini zorlaştırmayın. Kolaylaştırın. Onların yüzlerindeki tebessüm sizin alabileceğiniz en büyük ödül. Onların işlerini kolaylaştırın. Oyalatmayın yani. Oraya yaz, buraya yaz, bilmem ne yaz. Biri yanlışlıkla bir para göndermiş. Ulan hakikaten şirazem kaydı ya. Nasıl bir paraydı öyle o? Dokundurtmuyorlar bir de şerefsizler. O dokundurtmuyorsan al ya, beni niye eşeğin aklına karpuz kabuğu sokuyorsun? Al o parayı. Bir de şey yapıyorlar. İsim soy isim aynı olacak yani. Yazmışım oraya işte. Faruk Sapmaz. Yani M ile A, Z arasındaki A'yı unutmuşum ya. Geri zekalı. Bundan para tutulur mu ya? Ya bu kadar paraya tapan olmaz ya. Hakikaten bu bankacılık sisteminin faiz kısmını geçiyorum. Yani şu insanlara yaptığı muameleler hakikaten çok sinir bozucu, rahatsız edici ya. Gerçekten çok rahatsız edici. Neyse yine de bankalardan Allah razı olsun bu kadar parayı tutuyorlar. Yoksa bizim elimize verseler bu parayı bu sistemi biz çeviremeyiz. Ama bu kadar da haşin olmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.